Şeriat-ı Mutahharaya, Şeriat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatü vesselam bizlerde zahirde tam bir mütabaat istenir. Manada da kamillere tam bir tebeyyet gerekir. Süslü sözlere, cilalı laflara değil, malına mülküne, çuluna palasına değil. Öyle vardır ki harabat ehlidir ama defineye, virane ehlidir ama defineye maliktir. Ev define dediğin ne kadardır? O da ebeden ebed. Ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi murad ettim. Kimi bir külçeye, kimi bir tarlaya, kimisi işte bir mahzen dolusu altına talip olur. Bana yeter diyor bu kadar. Gül bahçesindeki duran adam gibi öte tarafta duran adam biri bir, bir değil. Kefende çal, efendim, kefende, kenefte düzeltiyorum. Kenefte duran adamla gül bahçesinde duran adam bir değildir. Ama burada bir istisna olabilir. Efendim, adam bakmış ki foseptik çukurunu çekiyor. Hele bak hele beş kuruş için dünyanın bir ne zahmetini, ne şeyini, pisliğini çekiyor. Baktım, nazar ettim gönlüne, muhabbetullah'tan gayrı bir şey yoktur diye. Ben diyor Medine pazarında diyor bir genç gördüm. Toplarla diyor bilmem ne kadar bin altın dinarlık malı tartarken, ölçerken diyor, gönlü muhabbetullah ileydi diyor. Kabe'nin örtüsüne yapışmış Ya Rabbi diyen bir ihtiyar gördüm diyor. Göz Mevla nasip etti, kalbine mükeşif oldum. Baktım ki diyor, dünyalık heva, heves, hırs peşinde. Kimi de o gizli hazine, o nihayetsiz definenin peşinde. Her birinin nispeti ve idrakı ve efendim alacağı bir şey var. Onun üstünde efendim bir kimse yükünden fazla taşıyamayacağı şey istememeli. Hakkın kendisine, hakkına gördüğü iradeye teslim olmalı. İşte efendi tebeyyet odur ki defineye layık viranelerin efendim gönülleri karargah olmuş kimselerin efendim sohbetlerini, meclislerini devlet, ganimet bilmek lazım. Hani Behlülü Dana'nın, estağfurullah, Harun Reşid'in bir meselesi var daha. Diyor ki Cariyelerinden bazıları bir tanesini kıskanırlarmış. Onu daha çok beğenir, daha çok sever diye. Harun Reşit bunu fark etmiş. Bir gün hepsini sarayın hazine odasına çağırmış. Demiş ki istediğiniz kadar, takabildiğiniz kadar alın. Hepsinin gözü dönmüş. Hazine odasında ne varsa eline, koluna, bileğine, ayağının bileğine kadar her şeyi bulup buluşturup takmaya başlayınca o çok beğendiği, daha çok sevdiği cariyesine dönmüş, bakmış, yanında duruyor. E demiş ki sana da söyledim, sen niye almıyorsun? Sen demedin mi bu odada her ne varsa istediğiniz kadar istediğinizi alın? Evet, ben sana talibim demiş. Ben sana talibim. Evet. Bu dünyanın mülküne, bu dünyanın saltanatına değil de Allahümme refikil âle hakikatine talip, efendim, efendim talip olmuş ve ona kavuşmuş Hazreti Peygamber'in bu manasına Allah-u Teala bizi taliplilerden eyleye de inşallah o sözümüz hak yerini, efendim o söz yerini bula. Efendim ne diyor?